Gerçek müminler Allah'ın azabından bahsedildiği zaman kalpleri korkmaya başlar. Şimdi hangisine desen Allah'tan korkuyorsa ne demek? Nasıl Allah'tan korkmuyoruz? Hayır, korkmuyorsun. Çünkü Allah'tan korkmak, o korku insanla Allah'ın sevmediği şey arasında, günahlar, hatalar arasında perde olacaktır. Set olacaktır. Eğer bir insan Allah'ın korkusu onu kötülüklerden alıkoymuyorsa, Allah'ın gazabı gerektiren şeylerden uzaklaştırmıyorsa, demek ki bu insan Allah'tan korkmuyor. İstediği şekilde desin, Allah'tan korkmuyor. Allah'tan korkan bir insan din kardeşinin gıybetini yapmaz. Allah'tan korkan bir insan yalan konuşmaz. Allah'tan korkan bir insan fitne fesat yapmaz. Allah'tan korkan insan bu benim şeyhime bağlı değildir diye ona sırt çevirmez. Allah'tan korkan insan aynı zamanda Allah'tan utanır.